Yatağı doksan santimetre yukarı kaldırın. Bu kadar basit. dokuz metrekarelik bir yatak odasına bir yatak, bir komodin ve bir gardırop sığdırmaya çalıştığınızda neredeyse hiç yer kalmaz. Bir komodini çıkarırsınız, belki gardırop sığar ama bu sefer de köşe dolabının kapağı açılmaz. Yatağın ucuna masa koyarsınız, oturup çalışacağınız yer kalmaz. Ancak yatağın üstünde oturup yazı yazabilirsiniz. İşte o zaman galvanizli kare profillerle yüksek bir yatak iskeleti yapıldı. Dış yüzeyleri ahşap panellerle kaplandı, üzerine lata sistemi ve yumuşak bir yatak yerleştirildi. Duvara bakan kısmı yumuşak döşeme ile kaplandı. Yatağın kenarına yuvarlak metal bir korkuluk eklendi, güvenlik için. Yatağın altı ise dış tarafta valizleri ve mevsim dışı yatak takımlarını saklamak için mükemmel bir alan oldu. Yatağın ayak ucuna küçük giysileri düzenlemek için iki büyük çekmece yerleştirildi. Bunlar, nadiren kullanılan eşyalar için çekilip açılan bir depolama ünitesine bağlı. Pencere önüne ise L şeklinde bir masa yerleştirildi. Bu alan artık özel bir çalışma köşesi. Köşe boşluğu da ders materyallerini saklamak için akıllıca değerlendirildi. Günlük dış giyim için köşeye uzun bir gardırop kondu ve sevilen aksesuarları ve koleksiyon parçalarını sergilemek için uzun bir raf eklendi. Haydi beğendiyseniz bu yatak emojisini